Adana'da bir kişi sevgilisinin eski sevgilisini parkta yakalayıp onu boks makinesi yerine koyarak cebine de 1 lira koyup saatlerce darp edip arkadaşına da video çektirdi.
Aldın mı sen cezanı?
Edinilen bilgiye göre olay 8 Mart günü Toros Mahallesi Hayal Park'ta meydana geldi.
Bana bak. Hı?
İddiaya göre gece spordan çıkıp evine giden 16 yaşındaki Musa Anıl Bozer'in önü Hayal Park'ta kısa süre sevgili olduğu Ş.E.'nin yeni sevgilisi KT tarafından kesildi.
Deneyek ya.
KT Bozer'i darp etmeye başladı. Bu sırada KT'nin yanında bulunan arkadaşına da video çektirdi.
Bir saniye. Bir saniye.
Bozer'in darp sonucu gözlüğü kırıldı ve sol gözü şişti. Yüzünde de kızarıklıklar oluşan Bozer, KT'den saatlerce dayak yedi. Bu sırada KT Bozer'e boks makinası parayla çalışıyor diyerek çocuğun cebine 1 lira koyup yumruk attı.
Oğlum parasıyla değil mi lan alam?